Merhaba, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde sizlere, sizlerden diğer kurslarımızda bize yöneltilen sorular kapsamında daha kapsamlı neler anlatabiliriz diye planladığımız bir eğitim üzerine konuşacağız. Bu eğitimimizde daha çok dijital girişimcilik alanında fikreden kişilerin dijital girişimci olmak için yazılım, yazılım ve yazılımcı bulma süreçleri hakkında bir miktar konuşacağız. Özellikle eğitim içerisinde bir yazılımcıya ulaşma, bir yazılımcıyı kontrol etme, bir yazılımcının ürettiği ürünün kalite kontrolünü yapma, daha sonrasında sürdürülebilir girişimcilik çerçevesinde arkadaşlar sizlere çeşitli bilgiler ve bir yol haritası sunmaya çalışacağız. Söylediğim gibi Dijital Girişimcilik 101, Dijital Girişimcilik Rehberi, Hayatımın Fikri 101 gibi girişimcilik özelindeki eğitimlerimizde bizlere yönelttiğiniz yazılımcıyı nereden bulabilirim, yazılımcıyı nasıl kontrol edebilirim, hiç yazılım bilmeden dijital girişimci olabilir miyim gibi sorularınıza cevaben aslında bu seriyi oluşturuyoruz. Bu seri içerisinde bulabileceğiniz cevaplar arkadaşlar teknik değil, uygulama için sizlere faydalı olmasını istediğimiz çalışmaları içermektedir. Ta en başından fikrederken acaba ben yazılım bilmiyorum, şöyle bir şey yapabilir miyim sorusunun cevabı aslında evet. İşte o evetten sonra bir iş planı, dijital girişimcilik rehberini izlediniz ya da Dijital Girişimcilik 101 yahut Hayatımın Fikri 101'i izlediniz. Bir iş planı oluşturdunuz ya da oluşturmadınız. İşte eğer yazılım bilmiyorsanız, yani bir kodlama üzerine, bir yazılım geliştirme üzerine bilginiz yoksa bu eğitim tam da sizin için kurgulanmış bir çerçevedir sevgili arkadaşım. Yazılım bilmeyenler için bir girişimcilik, yani dijital girişimcilik yapmak imkansız mı? Değil. Ancak belli şartları da sağlamak gerekiyor. Nasıl ki hiç hayatında domates satmamış insan için domates satıyor olmak tek başına, başlı başına öğrenilmesi gereken bir iş olduğu üzere girişimcilikte de durum çok benzer şekilde ilerlemektedir. Hiç yazılım bilmiyorsanız tabii ki dijital girişimci olabilirsiniz. Ancak hiç yazılım bilmeden dijital girişimci olmanın usul ve esasları tabii ki var. Çünkü hiç bilmediğiniz bir şeyi, iyi domates nedir? Siz domates satmayı sadece domatesi manavda reyona koyup satmak sanıyorsanız değil ki o da ayrı bir iştir. Manavda domatesi gidip Halden satın alıyor. Halcilik de yine ne yapıyor? Haldeki toptan satan insanlar da gidip onu yerinden çeşitli belgeler, çeşitli usuller, esaslar çerçevesinde teslim alıp buraya getiriyorlar. Yani hallere getiriyorlar. Halden manavlara, manavlardan da evlere giriyor. İşte bu her bir sürecin bir prosesi, her bir sürecin bir kontrolü, her bir sürecin bir uzmanı var. Sanmayın ki bunları tek kişi yapıyor. Yine girişimcilik için benim bir mobil aplikasyon fikrim var diye gelen bilgilerde ya da gelen fikirlerin tamamında problem şu. Benim bir mobil aplikasyon fikrim var ama ben yazılım bilmiyorum, bunu yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Eğer bir liderlik, bir girişimcilik vasfın varsa ya da bu vasıfları kazanabileceğine inanıyorsan. Daha önceki eğitimlerimde bahsediyordum. Girişimcilik neredeyse %70, %80 bandında öğrenilebilir bir iş. Tabii ki doğuştan gelen bir yetiye sahip olan insanların var olduğunu yadsıyamayız. Ancak unutulmamalıdır ki yani burada doğuştan gelen doğduğu gün girişimci olarak doğmuyor. Orada önemli olan kriter girişimcinin çevresi, aile yapısı, kendisi, okuduğu kültür, vizyon, bunların hepsini kattığımızda ortaya bir girişimci çıkabiliyor çoğu zaman. Bazı zaman da çıkamayabiliyor. Yani herkesin girişimci olması için bir yasa şart yok. Herkesin olmaması için de yasa şart yok. İsteyen, dileyen, bu vizyonu kaldıran kişi olabilir. Peki nerede problem var? Hocam ben yazılım öğrenerek girişimci olamaz mıyım? Tabii ki olabilirsin ama yazılım öğrendin, finansı ne yapacaksın? Liderliği ne yapacaksın? Yöneticiliği ne yapacaksın? Satışı, pazarlamayı ne yapacaksın? Geçtim geri hizmeti, yani işte çağrı merkezi ve benzeri bütün operasyonu ne yapacaksın? Hepsini tek tek öğrenecek misin? Aslında bunun cevabı Türkiye'de birçok insan için evet ben öğreneceğim, ben yapacağım. Bunu yaptığınız sürece, bunu yaptığımız sürece diyeyim ben buna. Maalesef ki maalesef unicorn'a koşan girişim sayımız henüz altlarda olacak sevgili arkadaşlarım. İşte bunu altlardan daha yukarı seviyelere, yani Silikon Vadisi'ne doğru yaklaşmak ya da işte bir Londra'daki startup merkezinin seviyesine, skalasına ulaşmak için de arkadaşlar ne yapmamız lazım? Biraz organize olmayı öğretmemiz lazım. Hep bir lider çeksin, onun arkasından bir kurulu düzenin içerisine gidelim. Sabit bir maaş alalım felsefesiyle yetişmenin getirdikleri maalesef bu kadar olumsuz sonuçlara yol açabiliyor. Unutulmamalıdır ki dünyadaki var olan bütün, yani sadece Covid sürecinin değil, bütün ekonomik sürecin çözümü girişimcilikte yatıyor. Bunu da neden söylüyorum? Dünyada 7 milyar insan var ve toplam iş sayısı 1.2 milyar. Yeni istihdam sayısı sıfıra yakın. Buna büyük firmalar dahil. Yeni istihdam dediğim sadece ve sadece işte Hocam işte o büyük firmalar dediğiniz firmalar her gün işe bilmem kaç kişi işe alıyor diyeceksinizdir. Evet doğru, işe alıyorlar ama bir o kadar da emekli oluyor, bir o kadar da başka firmaya gidiyor. Yani bir devir daim var, ben bir totaliteden bahsediyorum. Toplamda iş sayısı 1.2 milyar. Hatta Uluslararası Çalışma Örgütü yani ILO gibi kuruluşların yaptığı çalışmalar neticesinde bu sayının gelecek 5 yılda yarı yarıya ineceğini göreceğiz. Yapay zeka gibi, bunun dışında gelişen teknoloji ve benzeri birçok şeyi arka arkaya, dijital dönüşümleri arka arkaya koyduğumuzda çalışan sayısı azalacak. Tabii ki burada işte yapay zeka geliyor, işsiz kalacağız tadında bir şey anlatmayacağım size. Onunla ilgili de apayrı bir eğitim dizisi hazırlıyorum. Ama burada şunu söyleyebilirim özet olarak. Yapay zeka işlerin yapılış modellerini değiştirecek. Yani dijital dönüşümler işleri, insanların işlerini kaybetmesi değil, insanların daha nitelikli işler, içlerindeki cevheri ortaya çıkabilecek nitelikte işler ortaya çıkartacak ve buna değişime sahip olanlar, bu değişimi güdebilenler, bu değişimi yaşayabilenler var olacaklar gelecek dünyada. Covid bunun sebeplerinden sadece bir tanesi, sadece baskın bir sebep olarak hayatımızda kalacak ve bunun üzerinden devam edecek. Bakın hepimiz aylar evvel hiç üniversitelerin online eğitim üzerinden ilerleyeceğini söyleseydik Türkiye'de herkes gülerdi. Ama birçok şirket, yani bizimki gibi birçok şirket aslında 10 yıllardır benzer modelde çalışıyor. Yani benim çalışma düzenimde herhangi bir değişiklik olmadı. Olumlu ya da olumsuz. Tabii ki işte sürecin negatif olması, yani motivasyonu bir miktar olumsuz etkilese de çalışma disiplinimiz çok büyük bir sekteye uğramadı. Bundan sonra daha da iyileşecek. Çünkü biraz daha normalleşmenin, motivasyonun olumlu olduğu süreçler, alışkanlıklar oluşmaya başladı. İnsanlar önce ne olduğunu şaşırdılar ama bu süreçte toparlanıp düzeldiğinde bu eğitimde bahsedeceğim dijital girişimcilik süreçlerinin sadece Covid özelinde değil de genel olarak sizlere bahsettiğim bir süreç olduğunun farkına varalım sevgili arkadaşlar. Özetlersek dijital girişimcilik alanında çalışmak için yazılımcı olmanıza gerek yok. Yazılımcıyla nasıl bir imtihan vermeniz gerektiği hususunda sizlere bu eğitim çerçevesinde çeşitli bilgiler paylaşacağım. Haydi gelin vakit kaybetmeden eğitime geçelim. Eğitimde görüşmek üzere. Unutmadan kahvenizi alın da gelin.